Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız bakayım bugün? İyi misiniz? Keyifler nicedir? Haliniz, vaktiniz, sağlığınız umarım afiyettedir. Beni soracak olursanız eğer, ne yapayım be canlar, cananlar? İyi olmaya çalışıyoruz, iyi diyelim, iyi olalım. Her zaman ama her zaman bin şükür halimize. Öncelikle buradan <laughs> her yerin ismini sayıyormuşum. Neyse, karışık, kolektif. Hepinize sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Hepinizi gözlerinizden ve yanak cihazınızdan öpüyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız diyelim. Neyse haliniz, o çıksın falınızda. Açıyorum, açıyorum ve açtım. Aa, bu ne arkadaşlar? Bu ne? Resmen böyle ufak bir aralıklı kapı çıkmış. Size sunulacak bir teklif, sunulacak bir fırsat ya da kaçırdığınız bir fırsatı yeniden böyle bir yerinden yakalayıp kendinize doğru çekebilirsiniz. Evet, sanki böyle bir ara basiretim bağlandı, gözlerim görmez oldu, ne fırsat gördüm, ne onu gördüm, ne bunu gördüm. Kimin bana iyi, kimin bana kötü olduğunu bile göremedim dediğiniz durumlar olabilir. Diyorum ya, bunu bilen de sanki dalgın olduğunuzu ya da bilemiyorum, sanki yeniden gelecek olan bir teklif var size. Bunu değerlendirip değerlendirmemek tabii ki sizlere kalmış. Hem aşk hem iş ile alakalı bir teklif olacak. Bir ortaklık teklifi de olabilir. Yani bedenleriniz birleşiyor diyebilirim. Hem bedenler birleşiyor hem de ruhlar. Artık mutlu olma zamanı, ciğerlerimin köşeleri. Hakikaten böyle, artık mutlu olma zamanı. Ya üçüncü kişiyi tercih edip giden biri var burada. Almış oradan <laughs> mabadının bir şeyini tıpış tıpış size geri dönecek. Değerinizi, kadrinizi öyle bir anlamış ki.
Resmen böyle. Sizin gibisini bulamamış. Aramış, evet çok fazla aramış ama sizin gibi dört dörtlük bir kişiyi bulamadığından dolayı da tıpış tıpış size doğru yönelmiş olabilir. Ama sizler kendinizi geri çekme enerjisinde gibi görünmektesiniz. Bir kafa çıkmış burada ama tam ne kafası olduğunu anlamadım. Böyle bir hayvan kafası çıkmış ama. Neyse, hayırlı haberleriniz var diyelim. Rızık ile alakalı, bereket ile ilgili hayırlı haberleriniz size doğru gelecek. Yani böyle çok yakın bir zaman diliminde bakın çok güvendiğiniz bir kişi yüzünden bir iftira kurbanı olabilirsiniz. Dikkatli olun. Mesela işte size görüşmek, konuşmak, sohbet etmek ister. Sizler insan yerine koyup gider, konuşur, sohbetinizi edersiniz. O arada bu kişinin ya size bir gıcıklığı var ya da başka başka kişilerin gönlü olsun diye bilemiyorum. Hani diyorum ya, düşmanlar işbirliği de yapmış olabilir. Mesela işiniz belki böyle lastik gibi hani uzayan bir işiniz vardır. Elastik mi derler? Böyle iş içinde görüşme, konuşma olabilir. Ama bunu etrafa ya da topluma yanlış lanse etmeye çalışan birileri olacak. Bunun içerisinde karşınızdaki şahsiyetsiz kişi de, şahsiyetsiz şahsiyette olacak diyebilirim. Ya artık böyle bir ne derler ya bilmiyorum, bir görüntü mü, bir şey almaya çalışacaklar gibi. Ya gözetliyor resmen, bakın. Dürbünle gözetleyen bir kişi var. Bir çatı ile alakalı konularınız olacak. Uzun soluklu bir ilişkiyi tamamıyla artık neticelendiriyorsunuz hanımlar beyler. Lakin bunun size birazcık uzaklık mesafesi var gibi görünüyor. Ya sizinle aynı muhit demeyeyim ama aynı tarafa yakın bir zaman diliminde taşındı veyahut da taşınmayı düşünüyor. İlk etapta böyle yüzükler takılabilir ya da size güzel bir teklifle gelebilir bu karşınızdaki kişi. Daha sonra şöyle diyeyim, aranızdan birinizi böyle alıp kendine çekip farklı bir alana yönelmeye çalışan birisi görünmekte. Evet, hayat devam ediyor, çok hızlı bir şekilde akıp geçiyor yerine göre ama bazen de karşınızdaki kişiye dakikalar geçmiyor diyebilirim. Sen varken dakikalar yetmiyor, siz yokken de dakikalar geçmiyor o kişiye. Hele bir de görüşme anınızda ya da buluşma anınızda resmen yani asır gibi geliyor beklemek. Çok fazla bekleyen birisi var ama bakın muradınıza kavuşacak gibi görünüyorsunuz ya.
Ya evlilik olur olmaz bilemeyeceğim ama evlilik teklifi alacak ya da yapacak gibi görünüyorsunuz. Bayağıdır artık lastik gibi uzayan bir ilişkiyi adını koyacak, neticelendireceksiniz. Evlilik olmasa dahi bazılarınız aynı haneyi ya da aynı çatı altını paylaşma kararında da olabilirsiniz. Resmen böyle sımsıkı sarılma, kavuşma veyahut da hani diyorlar ya bedenler birleşiyor diye, o şekilde konularınız var gibi. Çok uzak yollardan sizi görmek için gelen kim? Bu kişi her seferinde göremeden gidiyor gibi. Ya yolunuz kesişmiyor ya da platonik bir aşık da olabilir. Hani bir umut, bir ümit, görürüm gibi de yani bu tarzda olabilir. Ama bayağı bir yolları ya tepikliyor diyebilirim sizi görmek için. Amacı sadece sizi görmek, konuşmak, bir şekilde irtibata geçmek ama ya şartları fazlasıyla zorluyor bu insan. Bir iki defa da gelmiş sanki bayağı bir uzak yollardan, farklı bir şehirden ya da nasıl diyeyim ülke dışı diyeceğim ama ülke dışı dediğime bakmayın. Mesela bazen ülke dışı kendi memleketinin ücra köşesindeki bir yerden daha yakın olabiliyor. Ama farklı bir yerden gelecek gibi, kültürleriniz farklı olabilir ama sizden hoşlandığı bariz belli bu kişinin. Ya merak ediyor, bir tanışma, bir görüşme, artık heves midir, gelip geçici midir bilemiyorum. İki parça yer üzerine birisiyle takışabilirsiniz. Birisi evinizin yakındaki bir yer olacak, birisi de tarla gibi bir yer, bir alan olabilir. Ah ah, yani böyle birilerini karşı karşıya getirme gibi durumlar demeyeyim de ya birisinin eline bir telefon verilecek sanki. O telefonun içerisinde de bir takım ya karşı tarafın söylemek isteyip de söyleyemediği şeyler de olabilir. Hani diline varıp söyleyemediği veyahut da bir takım konular ortaya çıksın diye de ya böyle elinize bir telefonda tutuşturulabilir. Bu telefonun içerisine de böyle bir şeyler koymak isteniyor. Yani artık olur mu olmaz mı o kadarını bilemeyeceğim. Ama böyle plan proje içerisine giren birileri var gibi. Emeklerinizin boşa gittiği için bir üzüntü içerisindesiniz. Aşırı derece uğraşmışsınız, aşırı derece didinmiş ve çaba göstermişsiniz. Lakin yani istediğiniz konuma gelememişsiniz, öyle diyeyim ben size.
Çok fazla belki de burnunuz tıkıldı işe, kalkmadı. Yani istediğiniz gibi kazanç yok. Aileniz ya da yakınlarınız da şikayetçi gibi bu durumdan. Aşırı derece kendinizi işe veriyor gibisiniz. Yani adınızda da sanki E harfi var gibi. E ve İ harfi görünüyor. Yoğun, tempolu bir şekilde çalışıyorsunuz da işte karşınızda şey yok. Şey yok arkadaşlar. Gözle görülür bir şey yok yani. Bir meblağ yok gibi görünüyor. Ya böyle arkandan, önünden ne hayır gördüm ki arkandan göreyim diyecek sanki birisi size. Bu da bir nevi birazcık barışmak istiyor gibi. Küs olduğunuz, kırgın olduğunuz bir kişiyle karşılaşabilirsiniz. Arka dönüklüğü yapacak gibisiniz. Resmen böyle tutup kendine doğru çekecek gibi. Bir hoş mizaçlı bir kişi var. Bu kişiyle konuşmak, görüşmek, sohbeti bile size farklı geliyor sanki. Hoşunuza gidiyor ya. Mizacı, konuşma tarzı, yapısı. Bayağı bir rahatlıyorsunuz ama yüz yüze konuştuğunuz birisi bu. Hani haftada bir ya da iki haftada bir mutlaka uğradığınız bir yer var. Sadece hani sözünü, sohbetini sevdiğiniz için. Tatlı dilinizle yılanı deliğinden çıkarıyorsunuz. Hanımlar, beyler. Olumsuzlukları olumlamalara çevireceksiniz. Yani sabrınız, tatlı diliniz, güler yüzünüz, güleçliğiniz. Sanki evleneli 1,5-2 yıl olmuş olabilir. Eşinizin tarafından hakikaten böyle parmakla gösteriliyorsunuz diyebilirim. Yaşınız kaç olursa olsun illa genç olmanız gerekmiyor. Çünkü hani yaş şeye kemale erince de evlenenler var. Hani 30 olur, 40 olur, kaçsa artık. Çok da genç, çok da küçük görünmüyorsunuz çünkü. Ama ya dediğim gibi siz ondan memnunsunuz, o da sizden memnun. Yalnızca geçmiş ile alakalı kapanmayan konular var gibi. Bunu da tamamıyla kapanacak. Ya tarihe gömülecek sanki bir takım sırlar ya da sırlı olaylar diyebilirim. Ya birinin ağacını yerinden sökmek isteyen bir değil bin kişi var desem daha doğru olur.
Bu kişi her kimse ya tüm dikkatleri üzerine topluyor. Hiç ama hiç böyle bir merakı yok. Kesinlikle ve kesinlikle ben dikkatleri üzerime doğru çekeyim. İnsanların dikkatini çekeyim. Hatta tam tersine atıyorum yatırım yapıyorsa gizli yapıyor. İşte para kazanıyorsa gizli kazanıyor. Hani hava atmayı sevmiyor. Ben şu kadar para kazanıyorum da işte ben şu yatırımları yapıyorum da. Neden mi? Göz nurdur ama bazen mutlaka insanların birbirine nazarı değebiliyor. İyi de konuşsalar, kötü de konuşsalar. Bu yüzden bakın böyle biri görünüyor. Hiç kimseye zararı yok. Hiç kimsenin dedikodusunu yapmıyor. Etlisine sütlüsüne karışmıyor. Tam aksine gerek ahlak yönünden, gerek el uzunluğu yönünden, gerekse başka konular yönünden bu kişiye çok fazla zarar verilmiş, çok fazla bu kişiden yardım da istenmiş. Her konuda yardım yapmış ama gene yaranamamış ya. Gene böyle pusuda bekleyen, kedi ciğere bakar gibi böyle pusuda bekleyip acaba ne zaman hata yapar ya da biz ne şekilde ona hata yaptırırız gibi pusuda bekleyen birileri var. Ama karşıdaki kişi çok uyanık, aşırı derece uyanık, çok zor. Bir memleket ziyaretiniz olacak. Hem ziyaret olacak hem de böyle bir şeyler ekebilir, çapalayabilir. Sanki böyle belliyorsunuz artık bir şeyleri. Elinizde bir çapa gibi bir şey var, bir yeri belliyorsunuz arkadaşlar. Hem gezi amaçlı hem işte birilerini görmek için hem de kendi işinizde olabilir. Mevsimsel olur, bellersiniz, gelirsiniz yaşadığınız yere, sonra bir daha gidersiniz. Böyle bir şeyler toplayacaksınız mera gibi yerlerden. Bu topladığınız şeylerden çok güzel paralar kazanacaksınız. Kapıya baktım geldim canlar. Neyse. Evet, iki kişi bir koltuğa oturmaya çalışıyor. Bakalım hangisi oturacak. Ayrıca burada kısa boylu, kilolu, çok az minik bir göbeği olan bir beyefendi var. Birisine kucak açmışsınız. Karşı taraf böyle kucağınıza doğru geliyor ama bir takım tedirginlikleri olabilir. Gelip gelmeme konusunda ufacık bir sıkıntı ya da sorun, yani bilmiyorum. Bu küs ya da kırgınlık da olabilir ama sizler kucağınızı açmışsınız. Artık bir barışma bekliyorsunuz. Nişanlı söz ya da sevdiğiniz kişi mi resmen kucağınızı açmışsınız. Gelmesinizi bekliyorsunuz. Bir tane hanımefendi de gene karşı cinsten bir haber bekliyor ama sanki böyle son iki gün mesela atıyorum bayramdan önce bir gün önce ya da iki gün önce birinden adım bekleyecek iken olmamış, gelmemiş gibi. Ya henüz daha bitmedi ama bilemiyorum ya.
Bekledim de gelmedin diyen birisi var. Artık halihazırdaki sevdiğiniz kişi mi? Bu bir türlü gelmek bilmeyen işte erkek <laughs> diyelim. Artık kim? Bu kimse. Düşünüyor ama bakın. Adım atmayı düşünüyor, sade düşünüyor. Adım atıyor diyemeyeceğim. Hiç heveslendiremeyeceğim sizleri. Neden mi? Halen bekleme enerjisinde, halen durağanlık ve düşünce içerisinde. Aklından çok fazla geçiyorsunuz. Aklından, fikrinden ve kalbinden geçiyorsunuz. Evet, kalbine girmeyi başarmışsınız. Lakin sizler kalbine girmek bana yeterli olmuyor diyorsunuz. O kişiden bana adım gelmeli. O kişi belki de benim olmalı dediğinizi duyar gibiyim. Ama işte bilemiyorum. Çok ağır, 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 anam ağır artık. Neyse. Burcu, onu, bunu, şunu o kadarını bilemeyeceğim. Çıkmamış bu sefer. Ama dediğim gibi hafif kilolu, hafif göbekli bir kişi görünmekte. Evet. Kumral, beyaz tenli, gözlük takan, yüzünde bir alamet olan bir kişiye sırılsıklam aşık olmuşsunuz hanımlar. Hadi hakkınızda hayırlısı diyelim. Ama bakın yatıyorsunuz bunu düşünüyorsunuz, kalkıyorsunuz bunu düşünüyorsunuz. Yüzündeki ben de olabilir, ufak bir yara izi de olabilir. Bu kişiyle sonunuz olacak mı? Sonunuz olmayacak ama en azından bir karşı karşıya gelme, bir konuşma, bir görüşme, bir zaman geçirme olayınız olacak gibi görünmekte. Çünkü tutkunuz ile o kişiyi kendinize doğru çekmeyi başaracaksınız. Aşırı derece aranızdan biriniz arzu, tutku ve ihtiras içerisinde ya olacak ya olacak diyorsunuz. Eğer bir şekilde o size gelmezse siz ona bir adım atmayı düşünüyor gibisiniz. Ama bu bayramdan sonraya kalabilir. Çünkü çok istediğiniz birisi. Öyle böyle değil. Aşırı derece istek ve arzular var. Ya böyle sizle barışmak isteyen birileri olabilir ama sizlerde bir soğuma olmuş. Böyle o kişilere karşı kesinlikle ve kesinlikle güven probleminiz olduğundan dolayı ya yüzlerini görmek istemiyorsunuz desem biraz abartılı olur ama gerçekten öyle. Belki de sizi aşırı derece yıprattıkları için de bu şekilde olabilir. Sancılı, sıkıntılı bir evlilik hayatınız olabilir. Bu da sanki gene üçüncü bir kişi araya girmiş. Bunun farkında gibi görünüyorsunuz. Sizin de vazgeçmeye niyetiniz yok ama hani bu bir heves.
diye düşünceleriniz var. Yani yıllarımı heba edemem ya da işte kraliyetimi ya da kraliçe tahtımı ona veremem diyor gibisiniz. Affedecek misiniz? Belki uzun yıllar böyle affetmeme gibi durumlar olabilir. Aynı yeri paylaşabilir, aynı ortamı, aynı işi, belki aynı işi yapıyorsunuzdur. Bayağı bir zaman geçtikten sonra affetme enerjisinde olabilirsiniz bazılarınız. Size dikelmeye çalışan bir horoz var. Resmen size doğru dikelmiş, dimdik bakın. Bu horoz inşallah size hayırlı haberler getirecek diyelim. Sizi kızdırmaya çalışan, sinirlendirmeye çalışan, bile isteye mobbing uygulamaya çalışan kişilere karşı da dikkatli olmanızda fayda var. Böyle bir mektup gibi, böyle bir zarf içerisinde size bir şey gelecek sanki. Size olan aşkını belki de yazarak anlatabilir ya da devlet ile ilgili kurum ve kuruluşlardan beklediğiniz bir haber de olabilir bu. Ama demek ki sizin sevineceğiniz bir durum ki hem tedirgin, hem sevinç, hem şaşkınlık aynı anda yaşayacak gibi görünmektesiniz. Evet, kavga, dövüş bitiyor. Romantizm, romantik dolu anlar, dakikalar sizlerle beraber olacak diyebilirim. Karşılıklı ya da aşkınıza karşılık bulacak gibisiniz bazılarınız. Burada maske takan da birisi var. Bakın hainlik peşinde, hıyanetlik peşinde, size iyi yönünü gösterip aslında hiç de size iyi niyet beslemeyen maske takmış bir kişi yüzünüze gülüyor ama ya bu gülüş normal bir gülüş değil. Bir hinlik peşinde. Evet, seçim zamanı. Yani birisi size artık seçim yapman gerekiyor diyebilir. Bir yol ayrımına gelebilirsiniz. Uğraştığınız işlerden bir iki tanesini eleyebilir ya da aşk hayatınız ile alakalı da yeni tanışmalar, yolunda gitmeyen ilişkilerde bitişler söz konusu da olabilir. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz ve izlediğiniz için size teşekkürlerimi sunuyorum. Dün yoktum. Dün beni göremediniz. Bundan sonra beni burada görmek istiyorsanız yorumlarınızı eksik etmeyin <laughs> diyeceğim. Bir tane bile yorum görmüyormuşum. Yani sen çok bile kaldın bu piyasada. Hadi yallah yallah diyormuşsunuz. Hayır, hayır, olamaz diyormuşum ben de. Beni daha çok göreceksiniz arkadaşlar <laughs> bu piyasada. Ama gene de YouTube'da bu piyasada beni yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederim. Yoksa kurtlara kuşlara yem oluruz bakın arkadaşlar. Yani arkamda durun, destek verin. Bu piyasada beni yalnız bırakmayın. Yorumlar, beğeniler gelsin. Canlar, cananlar. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay.